Yardım Masası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video çekeceğim inşallah. Öncelikle kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Videolarımın devamı için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Bugünkü videomda SED yani sosyal ekonomik destek nedir? Kimlere verilir? Nasıl başvuru yapabilir? Bu konulara değineceğim inşallah dilimin döndüğünce. Evet, sosyal ekonomik destek nedir? Aile bütünlüğü bozulmuş, eşinden ayrılmış, eşi vefat etmiş veyahut eşi cezaevine girmiş vatandaşlarımızın okula giden çocuğu var ise devletimiz bu çocuklara maddi yönde destekler veriyor. Aylık olarak para yardımı ya da kırtasiye yardımı sağlanıyor arkadaşlar. Bunu belirlemek için hanenin toplam gelirine bakıp değerlendirmeye alınıyorsunuz. Yaptığınız yardım başvurusu onaylanırsa bir sene bu yardımdan faydalanabiliyorsunuz. Sosyal ekonomik destek yani SED yardımı başvurusu E-Devlet üzerinden ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan yapılıyor. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na giderek bulunduğunuz yerdeki SED başvurusu yapmak istiyorum demeniz yeterli. Eğer E-Devlet sayfasından başvuru yaparsanız gelin hep beraber nasıl başvuru yapılıyor adım adım anlatalım. E-Devlet sayfamıza giriş yapalım. Şifremizi yazdıktan sonra sisteme giriş yap kısmını tıklayalım. Sayfamız açılıyor. Hemen yukarıda arama butonuna tıklıyoruz. E-başvuru yazalım buraya. Yukarıda gördüğünüz üzerine tıklayalım. Buradaki güvenlik kodunu bir yere not alalım. Bir sonraki aşamada bize lazım olacak. Altta hemen hizmete git kısmına tıklıyoruz. Güvenlik kodunu yazdıktan sonra altta doğrula kısmına tıklayalım.
Sayfamız açıldı. Hemen yukarıda Türkiye.gov.tr'nin yanında 3 tane alt alta çizgi var. Buraya basalım. Hemen karşımıza size nasıl yardım edebilirim kısmı çıktı. Buraya sosyal ekonomik destek ön başvurusu yazalım. Hemen zaten altta çıktı. Sosyal Ekonomik Destek Hizmeti ön başvurusu Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Bunu tıklıyoruz. Sayfamız açılıyor. Evet, sayfamız açıldı. Hemen orta kısmında karenin içinde yeni başvuru yazıyor. Buraya da tıklayalım. Evet. Şu an Sosyal Ekonomik Destek Hizmeti ön başvuru sayfası açıldı. Burada kısa bir bilgiler var. Sosyal ekonomik destekten kimler faydalanır? Neden yararlanabiliriz? Bu konuda bilgi veriyor bizlere. Bunları okuyabilirsiniz. Aşağı doğru kaydırıyorum sayfayı. Hemen altta yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum, kabul ediyorum kısmına tıklayalım. Hemen yanındaki kutunun içerisine tıklıyoruz. Bu şartı kabul etmediğiniz takdirde işleminiz devam etmez. Bunu unutmayın tıklamayı. Hemen altta devam et kısmı var. Buraya da tıklıyoruz. Bilgiler devam ediyor. Bu bilgileri okuduktan sonra hemen altta aynı şekilde hakkımda başvurum ile ilgili konularda araştırma yapılmasına izin veriyorum yazıyor. Buraya da tıklıyoruz. Arkadaşlar özellikle bunları tıklamayı unutmayalım. Yoksa işleminiz devam etmez. Hemen altta devam et kısmı var. Burada da aynı şekilde. Buna devam ettiğiniz takdirde başvuru formu çıkıyor. Kişisel bilgilerinizi doldurduktan sonra devam et kısmına tekrar tıklıyorsunuz. Orada da size bilgiler soruluyor. Aylık evinizin geliri ve neden başvuru yapmak istediğinize dair orada başvuru konusu belirliyorsunuz. Orayı da doldurduktan sonra başvurunuzu onaylıyorsunuz arkadaşlar. Yine başvurunuzun sonucunu öğrenmek için de yine benim yaptığım gibi aynı sayfadan giriş yapıyorsunuz. Hemen burada başvuru durumunuzun sonucu size bilgi veriyor, devam ediyor ya da sonuçlandı, olumlu, olumsuz şekilde bilgi veriyor. Muhtemelen bir ay içinde başvurunuz sonuçlanır. Zaten size SMS olarak da bilgi gelir arkadaşlar. Bu şekilde bugün sizlerle sosyal ekonomik destekten kimler faydalanır, nasıl başvuru yapabilirim bunları gösterdim. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın.